Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Tower of Hell'de birlikteyiz. Hiç gecikmeden oyunumuza başlayalım. Bakalım tepeye çıkabilecek miyiz? Yüzde yüz çıkamayacağız ama olsun. Yine de ben bir duyuru yapayım. Tepe. Yalnız bu tam cehennem kulesi. Ee, söyleyeyim şimdi.
Arkadaşlar aslında ben oyunda yokum ama aslında varım.
Garip bir şey oldu. Hadi be, boşa atladım. Olmadı. Yanlış bir şeye bastım. Ha, şuradaymış. İki dakika süremiz var tepeye çıkmak için, çıkabilirsek.
Affan, sence benim sesim videoya geliyor mudur?
Ha?
Benim sesim videoya geliyor mu?
Geliyor.
Evet. O zaman seni izleyicilerine...
Oha, adam hileli, gördünüz mü arkadaşlar? Bakın şu kenarda çıkıyor. Ya yani seninle oynadığımız serverda da böyle bir adam vardı ya.
Ben bir tane server'a girdim.
Bu hile nedir acaba?
Affan, ben Tower of Hell'de bir tane server'a girdim, tamam mı?
Tamam.
Adam oyun başladan kuleyi bitiriyor.
Oha. Adam hile işte, düpedüz. elli bir, elli dört, elli sekiz. Bak şu adam hileli ha. Bak tıkır tıkır hiçbir yerde takılmadan çıkıyor diye.
Affan,
Ama yavaş çıkıyor efendim.
yeni girişini böyle yap, hem izleyiciler de sever. Hepinize merhaba arkadaşlar. Roblox Gamer e, bilmem ne YouTube kanalından bilmem ne bilmem ne. Sonra şunu oynuyoruz.
iki, iki dakika artı beş dakika. Lan nasıl çıkacağım ben oraya? Yok ya, öf, ben kendi açılışımı yapacağım.
Tamam.
Aa, zıplama aldılar adamlar.
<coughs>
Ben zıplayamadım. Bu arada düzgün konuş ha. Öldüm. Ölmedim, pardon. Düştüm. Ben çıkamadım. Çıkamadım ya. Oo. Adamlar direkt maviye nasıl çıkıyor ya? Biz daha yeni başladık.
Ya adamlar pro olduğunda.
Bence pro değil bu. Tamamen hileli. Hadi be, düştüm. E, şu.
Yo, ben bazenleri görüyorum. Ro- e, TikTok'ta adamlar Roblox'u parkurunu bir dakikada bitiriyorlar.
Ama normal böyle uçarak kaçsan çıkamadım. Düştüm. En, ama hile olması gerekiyor ya.
Ben bu
Bir dakikada nasıl çıkacak?
çıkıyorlar işte, ben nereden bileyim.
Dırırıt, hadi be. Tam o dibinden düştüm.
Ben olsam bu bölümü ömrüm boyunca geçemem.
Ablamın canlı dersi kaçta bitiyor?
Bilmem.
Hadi be. Biz de şey oynarız videodan sonra. O mükemmel pizza, iyi pizza.
Ha.
Olmaz mı? Lan son an. Aha. Ya gördünüz mü ya?
Tamam anne.
Of. En sinir bozucu şey. Sonuna kadar geliyorsun ve tam son anda dibindeyken düşüyorsun. Böyle bir şey olabilir mi? Aa, hiç kimse çıkamadı, çok güzel. Lan hop. Ben oraya bile atlayamıyorum ya. Of. Heh, gel. Nasıl çıkacağım ona? Hı, çıktım. Hop, çıktım sonunda ya. Bu neyse. Aa, çok basit bu. Bir de zıplama var. Dirilit. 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 O e, lan direkt varmış orada. Yere çakıldım ya. Oo. Tam da bitirmek üzereyken yere çakılmak. Nasıl bir duygudur bilir misiniz? Lan hemen atla. Ha. Artık aşağısı kolay hale geldi benim için. Çünkü geçiyorum durmadan. Ben bu videoda tepeye çıkacağım. Lan nasıl öldüm? Ölen de ölünmezmiş, neyse. Devam. Ölen de ölmeyeceğiz. Lan adam kanca almış ya, sen nasıl aldın? Bak kendini küçültme de aldı adam. Oha, sen nasıl alıyorsun? Arkadaşlar bundan sonraki video hemen sonra gelecek. Hemen bundan sonraki video Parkur Tower. O da buna benziyor ama onda özel güçler var. Bir tek farkı bu. Neyse ben de buraya kolay kolay geliyorum artık. Ben tam şu ortaya a, şöyle a, şöyle a, şöyle tamam. Bitti. Lan yine mi direğe takılacağım diyecektim. Takılmadım, çok güzel. Lan, lan burada öldüm bak. Öldüm. Aa. <laughs>
Eh.
Kadın nasıl bir şeydir ya? Baksana. Kendini küçültüyor ve kancası var. Ee, taban e, silahlı kanca.
Kancalı tabancayı alabiliyorsun.
Ha. Hadi be, ben bilmiyordum onu. Nasıl alacağım?
Şopa gir.
Shop girdim.
Bir dakika. Aşağılara in.
Aa, e, çok basitmiş.
Orada.
O zaman bu oyun çok basit olur.
Ama bir boka yaramıyor.
Neden?
Ben bir ara aldım, ben kullanamadım.
Bekle ya, ben alayım mı? Speed, gravity, e, ben deneyeyim mi?
Aa.
Aldım. Ne olacak? Hep mi duruyor?
Ee,
Hadi be ya, tam da süre bitmişken e, bu çekmiyor ki.
İşte.
Ama bekle, düşerken bir yere saplayıp düşmemiz, daha az düşmeyi sağlayabiliriz. Olamaz mı?
Dene. Ama çok mantıksız.
Ben öyle yap.
O zaman ben niye alayım ki? Ben parkuru bitirmek için alırım. Kancalı tabancayı. Değil mi Afan?
Bak bak. Aa bak, sapladım olmuyor. Çekmiyor bu. Boşuna seksen kredim gitti ya. Oo.
Ben sana dedim bir boka yaramıyor.
Neyse, sen süreyi tutuyorsun değil mi?
<coughs> Ne süresi lan?
O on beş dakikadan önce kapatacağım bu videoyu ya. Çok uzun oluyor. Benim videolarım yarım saatten aşağı değil çünkü.
Oğlum ben süre falan tutmuyorum.
Tamam, ben tutuyorum.
Afan.
Efendim?
Tower Battles oynuyor. Ha, Tower Battles. Bugün Tower Battles oynayalım.
Ne zaman? Ne zaman?
Bilmem. Ablamın canlı dersi bittiğinde, eğer canlı dersimiz olmazsa o zaman video çekerim.
Ablamın canlı dersi ne zaman? Lan bunlar saklanıyor.
Ay, en kolay geçtiğim yer.
Neyse. Benim de de. Uçuyor hadi be.
Ay, ay geberiyordum.
Çok sinir bozucu. Tam maviden, tam kulenin yarısından aşağı düşmek. Dünyadaki en sinir bozucu şey bence. Lan az kal. Ya bu geri tepme neden oluyor? Ben anlamıyorum ki. Dırıt. Dırıt.
Dirit dirit. Ben yine maviye çıkacağım o zaman. Şöyle kenardan kenardan. Şuradan da yavaş yavaş çıkalım. Şuna atladık. Şuna geçelim.
Yay! Bensiz video olmaz.
Ne oldu? Bitti mi?
Yok.
Dirit, dirit, dirit. Ya bu çok basit. Baksana.
Afan.
Efendim.
Efendim.
Bekle dokuz, dokuz dakika oldu şu ana kadar. Keh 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 keh.
Afan.
Efendim.
Eee, sesin çıkmıyor. Afan.
Ya. Susar mısın ya? Şurada bir video çekiyoruz. Bak ben de senin videonda aynısını yapacağım.
Lan bana mı ses gelmiyor?
Hadi be.
Afan ses gelmiyor ha.
Seninki gel.
Ha, beni kandırıyor aklınca. Neyse arkadaşlar ben size onun yerine ben konuşayım. <laughs> Bana diyor ki.
Yo, benim sesim gidiyor ki oraya. Ben Zoom üzerinden kayıt etmiyorum.
Tamam tamam ben konuşayım.
Başka bir şeyden kayıt ediyorum ben.
Bana göre burası dünyanın en kolay parkuru.
Bence de. Baksana.
Afan buraya geçemez yok yani. Ya ben niye ismini söyledim? Neyse bir şey olmaz.
Yo bak geçtim bile. Bu ne ya?
Ben hemen biliyor sanki.
Bu ne?
Mavi renkte geldi.
Oha! Lazerlere bakar mısın?
Ay en zorlandığım parkur yeri. Can olmasa ben buraya asla geçemiyorum.
Ben geçeceğim.
Oğlum ben sanki oynuyorum ya.
Hadi be. Oo.
Neyse ben de bari ses çıkarayım da falan filan.
Bak seni atarım ağzından söyleyeyim. Evet arkadaşlar şu an onun işi bitti.
Öldüm.
iki saniye ben burayı keserim ve onu atıp geliyorum ben.
<coughs> Ay geberiyordum.
Şöyle ilk önce şu parkurumuzu bir bitirelim. Ondan sonra ben onu atacağım. Beraber gayet güzel bir şekilde geçeceğiz parkurumuz, parkurlarımıza.
Oraya zıpla, oradan oraya zıpla, oradan oraya, oradan oraya. Aynen amacı zıplamak. Ne kadar mantıklı bir sebep. Hiç bitiremedim lan ben. Biliyor musunuz bu oyunu?
Ben de.
Ben Roblox'ta hiç bitiremedim bu oyunu. Eh daha yeni sesin gelmeye başladı lan.
Hadi be oradan. Eskiden de geliyordu da. Lan bunda bir de, ben bunda zıplama var zannediyorum. Al öldüm.
Ben de kendi kendime arkadaşlara şey diyorum arkadaşlar. Neyse neyse şöyle sen izleyicilerle.
Dur ya bu videodan sonra bir tane daha video var. Haberin var mı ya senin?
Bu videodan sonra bir tane daha video açayım arkadaşlar. Ne video izliyorsun ya arkada? Kapatsana videoyu. Video benim şu an. Kapat. Videoyu kapat. Neyse çıktı herhalde. Kapatalım şu. Yok çıkmamış. Evet arkadaşlar az önce bir sorun oldu. O yüzden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, sadece arkadaşlar burası mı kolay burası mı? Ben buradan gideceğim. Hiç risk atmayacağım. Bana burası daha kolay geldi. Hadi, nasıl öldüm? Ölünmez ki öyle. Evet. Tamam. Düştüm. He. Şu mavili yeri kimse geçemedi ya, şu lazerli yeri. Baksana. Bence biz ezik değiliz. Herkes ezik. Hiç kimse ezik değil bence. Sadece parkur zor. Eh geh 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 geh. Dırırıt. Ne oluyor ya? Ben burada geçemiyorum. Neden geçemiyorum? Bak koyun. Benim birazcık bilgisayarda sıkıntı var. Yapamıyorum birkaç bir şey. Lan kadın. Aa kız çıkmış. Helal. Kız çıkıyor. Ne olur iki x yapma. Gözünü seviyorsan iki x yapma. Bak beni sevmiyorsan tabii tabii ki sevmiyorsun. Neyse iki x yap. iki x yaparsan sana hiçbir şey vermeyeceğim. Sen hala neden orada duruyorsun? Atlayacağım şöyle cart diye işte. Lan benim mouse takılıyor ya. Ha bak gördünüz mü? Zaten bir dakika kaldı. Bu el bitince video bitecek arkadaşlar. Dırıt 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 dırıt. Dırıt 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 dırıt. Dırıt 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 dırıt. Dırıt dırıt dırıt.
Afan videonun tamamında ben konuştuğum için video rezil oldu. <laughs>
Neyse bak bir daha seninle video çekmeyeceğim.
Ya tamam tamam şaka yaptım lan. Deli misin oğlum sen ya?
Yok deli değilim, gerçek söylüyorum. Aa süre aldılar ya manyaklar. Şuna bak.
Afan herhalde video, herhalde senin takipçin çıktı Afan. Video bitmesin diye uğraşıyor.
Yok. Niye süre alıyorsunuz ya? Gözünüzü seviyorsanız. Bundan sonra bir tane daha video çekmem lazım. Onun için hemen bitirmeliyim. Hatta şu an bitirebilirim. Neyse.
Bitirme. Bitirme, takipçilerim çok istiyor video atmanı.
Bir dur bir dur. Ya zaten üç tane var şimdilik. Bir on on beş tane video atayım.
Çabuk bir tanesi, bir tanesi oyundadır. Seni görmüş video bitmesin diye zaman almış. Nasıl fikir?
Hayır, benim öyle takipçim yok. Bir sensin, bir annem ve babam işte.
Oha lan, başka kimse takip etmiyor mu?
Kimse. Ya bekle, ben ben üzülmüyorum, üzülmüyorum.
Ben benim benim sekiz tane takipçim var. Çok büyük bir
Üzülmüyorum ya, ben boş ver, daha eziyim çünkü. Bekle ya, bir on beş yirmi tane bir video atayım, ondan sonra bakarız.
Afan.
Efendim.
Benim çok fazla takipçim var.
Hadi bu arada yedi tane.
sekiz tane. sekiz tane.
Ha?
Benim sekiz tane var.
sekiz tane mi? Ne ara bir kişi seni takip etti ya? sekiz tane. Ben sana geçeceğim bak. Bak izle gör.
Hı hı. Her gün düzenli video açacağım.
Evet. Göreceksin. Haftada en az üç video. Göreceksiniz. Haftada en az üç video atacağım.
Ben haftada en az yedi video.
Hadi be oradan. Annen, an, ya görüyor musunuz? Hep orada ölüyorum.
Afan, sence bu peçeteyle her tarafını kaplayayım mı böyle?
Ha?
Böyle peçetenin her tarafını kaplayayım mı bu kendime?
Ben göremiyorum şu anda senin kameranı.
Böyle. E ama gör ki anlayasın.
Arkadaşlar ben sıkıldım. Pro Tower'a gidiyorum. Çünkü çok proyum.
Ya Afan işte görmedin ki. Geri zekalı.
Bak söz orayı keseceğim zaten. Öf. Sansür yapacağım oraya.
Afan sakın telif, müzik, müzik koyma da telifli olmasın şimdi.
Yok yok, koymam ben müzik. Neden müzik koyayım?
Afan iki dakika kamerama baksana. Ne yapacağım?
Bakamam. Aa bir de iki x yaptılar. Çok güzel. Zaten üç saniye kalmıştı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bye bye.